Hı.
İyi misin geri zekalı?
Nergis, bir gözümü açayım ondan sonra fırça atarsın.
Öyle yapacağım zaten. Sen uyu şimdi. Aferin. Bu yaşta pavyon kavgası.
Biz de onları dövdük ama.
Sus, benim sinirimi bozma.
İyi yaptın.
He?
Oturmamakla iyi yaptın. Ben adama cevap vermesem belki de kavga çıkmaz. Ama bu kadar aleni, kendini gizleme gereği bile duymayan kötülük dokunuyor bana. Nerede görsem duramıyorum.
Durma bence de. Durmamak sana yakışıyor.
Ama Kasım'ı bu işe bulaştırmak yakışmaz.
Sabaha kadar kontrol edeceklermiş. Siz gidin isterseniz.
Yok canım, olur mu öyle şey, oturuyoruz. G- gidip getireyim mi bir şeyler, çay kahve?
Şekersiz bir kahve iyi olur aslında.
Tabii, tabii.
Bak Azem, senin hayatın senin. İstediğin gibi yaşayabilirsin. Yargılamak bize düşmez. Maceralı ilişkin de bizi ilgilendirmez. Kusura bakma ama nereden baksan maceralı bir ilişki bu. Öyle değil mi?
Maceralı da ilişki mi?
Sen bizim canımızsın. Ama ya maceradan uzak dur ya da bizi bulaştırma.
Kafasına şişeyle vurmuşlar. Bu adamın kalbi zayıf. Şekeri var. Ya ölseydi?
Haklısın Nergis. Ne desen haklısın. Kalbim zayıf.
Sağ ol.
Afiyet olsun.